Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim şeyim.
Anlatamam.
Oynuyorum. Ben ne oynasam? Ne oynasam ne oynasam arkadaşlar ben biraz Roblox oynayayım. Roblox videosu çekeceğim şimdi. Şarjım beş dakika ya. beş dakika şey çekeceğim zaten. Arkadaşlar ben Ninja oynuyorum çok yani. İsterseniz Ninja oynayalım. Elif Roblox'a gir. Ninja gir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben Ninja'da en son kılıcı aldım arkadaşlar.
Roblox sildim, bir daha yükledim.
Sonra neydim? Rabbit. Rabbit yaptım.
Hemen üstüne e yaptım.
Gördüğünüz. üç tane şu an üç tane Rabbit'im var arkadaşlar. üç tane Rabbit'im. üç tane Rabbit yaptım çünkü.
Niye girdin?
Ninja girdim arkadaşlar. Biz Elif'lerle mutlu oluyoruz.
Aa! Aa, bir şey buldum.
Elif boş ver onu ya. Ninja'ya gir.
Ha? Abi bak, ben bunu oynamıştım sanırım.
Ninja'ya gir.
Nice gün.
Arkadaşlar ezik şeyim olduğuna bakmayın. Şimdi benim şey parama bakın.
Ben nice gündüm.
Sarı parama gördüğünüz gibi. Arkadaşlar siz şimdi sen bizim petimi görmediniz arkadaşlar. Özel petim var arkadaşlar ya.
Ay bunu biraz oynayayım.
Özel pet.
Bunu biraz oynayayım.
Küstüm seninle.
Bunu biraz oynayayım.
Hayır Elif, küstüm seninle. Bir daha konuşmayacağım. Arkadaşlar o kadar küsürcüyüm ya. <laughs> Var ya arkadaşlar şunun şeyine bak, doksan beş yüz altmış ninjası diyor. Bunu hemen takalım. Bunu Rabbit'ten, Rabbit kutudan açtım.
Nice kötü bir de. Bilmedim de.
Ben sana küstüm o zaman. Arkadaşlar gördüğünüz gibi girdi.
Şaka girdim.
Şimdi ben de şeylerimi takayım.
Ama ben azıcık saç istiyorum.
Elif hala açıkçası var. Açık saçı var.
Tamam.
Hala şey istiyor ya. Arkadaş iki yüz yapıp bundan da alacağım yani. Çünkü çok iyi ya. Arkadaşlar isterseniz göstereyim kaç rebirth'im olduğunu. Bir bakın. Bakın üç rebirth'im var. Gördüğünüz gibi. Yani iki rebirth daha yaparsam yeni yere geçiyorum. Ve arkadaşlar bir rebirth'lik yere girdiğimde arkadaşlar direkt Rocky olurum yani. O niye giremedim? Arkadaşlar bunlar bana saldırmaz. Çünkü ezik olduğumuzda saldırmıyor. Ya arkadaşlar ya. Burada biri mi vardı ya? Oyuncu diye biri var burada. Biri varmış. Onun için yani kötü oldum. Ben bir de ezik ninja olduğuma bakmayın yani. Bana ezik demeyin. Yani.
Evet abi, magic değil mi?
Çünkü üç rebirth'im var arkadaşlar. Ben ne diyeyim? En son kılıcı almıştım bir kere. Biliyor musunuz? En son kılıcı almıştım. Arkadaşlar.
Baba abi.
Arkadaşlar bunlar böyle nazikler.
Tabii bu oyuncu biraz bana kötü davranıyor da. yirmi yedi bin ihtiyacım var değil mi illa? Ya da ben bunu alacağım ya. Alsana. Arkadaşlar böyle yanlışlık oluyor.
Hangisini alabiliyorum ben acaba?
Ben de böyle çıkıyorum böyle şey. Sonra pembe alıyorum. Bakın pembeyi alabiliyorum. Alsana lan. Yine alamıyorum. Alsana şunu. Arkadaşlar bende bir yanlışlık oldu ya.
Evin çatısındayım.
Arkadaşlar yeni kılıç alamıyorum. Bu kötü oldu. Çok çıldıracağım şimdi arkadaşlar.
Ben neredeyim bir bakalım. Oyundan çıktım ben.
Biliyorum oyundan çıkmadığını çünkü ses çok güzel. Senin sesini bir görebiliyorum.
Ben oyundan çıktım.
Arkadaşlar size bir gizli yer göstereyim mi?
Ben çatının orada değilim. Oyundan çıktım.
Elif, Elif senin çatının orada olduğunu biliyorum. Şu şeyden açtım orada.
Çatıda değilim ben.
Gördüğün değil mi? Adventure Purple Ninja aldı. altmış tane var. Bir tane de Vito Hulk yani. Yani o eski zaman alameti var. İnşallah oyuncu burada değildir. Yes be.
Ben oyundan çıktım. Ha, ben gerçekten oyundan çıktım ha.
Çıkmadım. Yalan söyleme. Biliyorum ben.
Yalan söylemiyorum.
Arkadaşlar direkt Rocky Ninja.
Ben Nica'da değilim ha.
Ninja'dasın.
Haberin olsun.
Ninja'dasın.
Bak azıcık zıpladım ha.
Arkadaşlar izleyin. Bak direkt Rocky Ninja olur arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar
Ben Nica'da değilim. Ben Nica'da değilim. Pislik Nica'yı attım ben.
Arkadaşlar öldüm be. <laughs> Çok yaklaşmamız gerekiyor.
Ben Nica'dan çıktım.
Ölüyor çünkü.
Ben Nica'dan çıktım.
Çık çık çıkamaz. Arkadaşlar şuna bas. Master Ninja son kılıcı alamamış. Ben son kılıcı aldım, sonra rebuild yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar ben alamıyorum neden ya?
Abi orada kalsana bir.
Kılıcımı bırakıp alacağım. Kim ne olacak? Kılıcımı bırakıp alabiliyorsam Yuhana'nınki.
Bu. Ben sen. Sen misin? Zıplayan sen misin?
Aa evet ya, böyle alınıyormuş arkadaşlar. Ben de bilmiyordum nasıl alındığını. Demek ki böyle alınıyormuş. Ne oldu Elif?
Ben ağaca zıplayacağım bir daha.
Arkadaşlar bazen de yanlış oluyor. İnşallah oyuncu yoktur.
No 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 no. No no.
Bekle.
Abi baksana ben neredeyim.
Peşimi bırak, peşimi bırak peşimi.
Abi bak ben neredeyim.
Peşimi bırak.
Pişt pişt.
Evin arkasında. Aa, ağacın üstünde. Arkadaşlar böyle ben ezik olduğumda bana saldırmıyorlar. Gördüğünüz gibi. Yine beş yüz sekiz canım oldu. Arkadaşlar X P alınca canınız çoğalıyor.
<laughs> Bak şimdi neredeyim?
Aa, yine ağacın üstündesin. Arkadaşlar Ebru ve Ninja yine olduk ya. Ben hiçbir şey anlamadım. Bunu aldık mı yani çok gelecek.
Ya tam da sonuna kadar çıkmış.
Bir de şunu alalım.
Çok hızlıyım.
Ama saldırıyor. Bakayım bu saldırıyor mu?
Acaba ben mi hızlıyım ya?
Ve saldırıyor. Yani iki kişi saldırmayın. Arkadaşlar iki kişi öpüşüyor galiba. Elif gerçekten öpüşüyorlar ha.
<laughs> Ben de seninle öpüşeceğim.
Hayır. Manyaksın değil mi sen?
Manyak mı? Ben mi acaba niye hızlıyım?
Evet Elif. Elif manyak mısın ya?
Ne manyak mı dedim bana? Ben ninjadan çıkıyorum. Bastım. Hemen bastım. Çıkış.
Çıkmadım. Ben sesini duyabiliyorum. Aa,
Ben yürüyüşüm sesim duyuyor musun? Ben yürümedim sence.
bu saldırıyor.
Sen, ben saklanıyormuşum, sen de beni buluyorsun.
Elif sen sen beni bul, sana beş lira. Şaka şaka bir lira, sıfır lira. Bu arkadaşlar doksan altı bin kasmışım ya. Farkında Elif ben neydi şey ninja oldun ha.
Abi sen say ben saklanayım.
Ben saklanacağım.
Hı ben?
Küstüm. Küstüm Elif. Ben saklanacağım.
İlk önce ben saklanacağım.
Ben.
Ben.
Bak bakarım ha. Küserim bak seninle.
Abi.
Ne oldu?
Çıldırtma beni bak ha.
Arkadaşlar sen onu boş verin arkadaşlar.
Boş vermeyin.
Ben biraz burada kasayım arkadaşlar. Güzel olsun. Arkadaşlar benim yirmi yapmam lazım.
Ben say ben saydım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ya abi sen mavi yerde misin ya?
Nereden biliyorsun?
Ben aynadan bakıyorum sana.
Ya görüyor. Aynadan bakıyor bana.
<laughs> Tekrar geliyorum. Yatağa çıkmayın demişti. Annem. Bakın bana ne? Annem yatağa çıkmayın demişti. Ben
Anneanne.
ben bakmayacağım, burada oynayacağım şimdi.
Ben adam kesiyorum.
Ama <laughs> bir tane adam kesmişti.
Hayır, bir sürü.
Ne bir sürüsün. Az.
Evet, bir sürü. Aa, yeni ninja oldum.
Bak kaç tane miydi?
Ne ne
Bakayım.
Ma mavi ninja'ya geçtim. Neydi? Expert ninja oldum.
<gasps>
Şimdi
Şimdi bir şey eksik.
ne eksik, kafan mı?
Kafa eksik değil.
Şşş.
Ağaca çıkmadığın eksik. Döverim bak sana.
Dur bana ne?
Ne dedin? Belli de bir de.
Yapma lan.
Sen dedin ama.
Onun içinde kaka var.
Bakayım. Yok. <laughs> İçinde kaka yok mu?
İçinde kaka olsa var ya, senin kafana gelse kafan bohli olur. Dur, videoda ben videodaydım. Özür dilerim arkadaş öyle dediğim için. Benim alışkanlığıma bakmayın. Ben evde böyle yaşıyorum da. Komik şeyler diyorum kardeşim.
Camı biri götürdü ama. Kim?
Kumanda niye açıyorsun kardeşim?
Aa! Kardeş.
Kumanda atarsınız bozun kumanda.
Neydi? Bel kumandası mı? Ne kumandası?
Baba benim Keşke gitmeseydik oradan.
Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.
Cum.
Bye.